Bir desteğe başvuru yapmadan önce izlenmesi gereken temel adımları üç bölümde ele alacağız. İlk bölümde başvuru rehberinin incelenmesi ve buna yönelik hazırlıkların yapılması. İkinci bölümde finansal desteğin sizin ihtiyaçlarınızla uygun olup olmadığının tespit edilmesi. Son bölümde ise bir başvuru formu nasıl doldurur bundan bahsedeceğiz. İlk bölüme geçelim. Başvuru rehberi nasıl incelenmeli? Başvuru rehberinin içerisinde neler yer alır ve siz bu rehberi nasıl okumalısınız? Bundan bahsediyor olacağım. Finansal destek sağlayan yapılar çok büyük bir oranda bütün kuralların olduğu bir başvuru rehberi yayınlar. Bu rehberlerde desteğin içeriğine ve başvuru sürecine dair tüm bilgiler yer alır. Başvuru yapmadan önce bilmeniz gerekenleri şöyle özetleyebiliriz. Uygunluk kriterleri, uygunluk kriterlerinin içerisinde neler var? Başvuru sahibinin uygunluğu, faaliyetlerin uygunluğu, maliyetlerin uygunluğu. Bunun yanı sıra başvuru aşamasında izlemesi gereken yine kurallardan bir tanesi başvurunun şekli, süresi, sunulması gereken dokümanlar neler, bunlara bakmanız gerekiyor. Başvuruların değerlendirme süreci nasıl yürütülüyor, bunun içeriğinde neler var, puanlama yöntemi mi yoksa ilk gelen ilk alır kuralı gibi mi, ne gibi kurallar belirtilmiş, buna bakmanız gerekiyor. Ve aslında başvuru aşamasında sizin aklınıza gelen ve sormanız gereken soruları hibe sahibi ya da aynı desteği sağlayan kuruluşa nasıl iletmeniz gerekiyor? Yani sorularınız ve beklediğiniz yanıtları nasıl alırsınız? Bundan bahsediyor olacağız. Şimdi öncelikle e, faaliyetlerin uygunluğu, maliyetlerin uygunluğu ve başvuru sahibinin uygunluğunu anlatmak için uygunluk kriterlerine girelim. Uygunluk kriterlerinde e, siz bu desteğe başvuru yapabiliyor musunuz? Öncelikle bunu anlamanız gerekiyor. Yani başvuru sahibi uygun mu değil mi? E, bir desteğe başvuru yapmak için siz gazeteci olarak uygun kişi misiniz ya da bir medya kuruluşu olarak, e, haber platformu olarak uygun bir kurum musunuz? Buna bakıyoruz. Eğer şahıs olarak destekten yararlanacaksanız ve destek programı bireylere açıksa başvuru yapabilirsiniz. Fakat burada da yaş sınırı, bölge sınırı, bölgeyle ilgili ya da meslek gruplarıyla ilgili spesifik bir özellik, spesifik bir kural verilmiş mi buna bakmanız gerekiyor. Bir haber platformu ya da medya örgütlenmesiyseniz, başvuru yapmak istiyorsanız yine aynı şekilde desteğin hangi tür örgütlenmelere açık olduğunu, kar amacı güdüyor mu, gütmüyor mu başvuru yapabilecek kuruluş ya da bunun yanı sıra tüzel kişilik şartı var mı? Yani bir inisiyatif başvuru yapabiliyor mu desteğe? Buna bakmanız gerekir. Bunun yanı sıra da uygun başvuru sahipleri için belli finansal ya da idari bir kapasite aranabilir. Bu da kural olarak karşınıza çıkabilir. Eğer desteğe başvuru yaparken sizin finansal kapasitenizle ilgili bir kural yazılmışsa öncelikle buna bakmanız gerekir. Yani sonrasında desteğe başvuru yapmanız ve aslında böyle bir kuraldan elenmeniz emeklerinizin boşa çıkmasına sebep olabilir. O yüzden de başvuru aşamasında finansal ve idari bir kural var mı, kapasite şartı var mı buna bakmanız önemli.
E, başvuru sahibinin yanı sıra programa bir ortak şartı konulmuş mu? Yani bir başvuru sahibi desteği almak için bir ortağa ihtiyaç duyuyor mu? Buna bakmanız gerekiyor. Bazı destek programlarında kişi ya da kurum olarak başvuru yapmanızın yanı sıra bir ortakla hareket etmeniz gerekiyor. Bunu kural olarak karşınıza getirdilerse de stratejinizi oluştururken paydaşlarınızı, ortaklarınızı belirleyebilirsiniz ve bir desteğe başvuru aşamasında eğer iletişiminiz ortaklarınızla iyi ise hangi ortağın bu, bu program için uygun olduğunu, başvuru yapacağınız destek için uygun olduğunu tespit edip birlikte hareket edebilirsiniz. Yine ortaklarınızı kaynak geliştirme stratejisinde ortaya koymayı, paydaşlarınızı belirlemeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde zaten bunları inceliyor olacaksınız. Bunun yanı sıra başvuru sahibi olarak siz uygunsanız bunu bir kenarda tutalım. Şimdi faaliyetlerin uygunluğuna geçmemiz gerekiyor. Faaliyetlerin uygunluğunda neler var? Destek almayı düşündüğünüz konu, faaliyetleriniz o destek programının öncelik alanlarıyla ve faaliyetleriyle uygun mu? Buna bakacağız. Burada da yine desteğin amaçlarına, programın kapsamında desteklenebilecek faaliyetlerin listesine bakmanız gerekiyor. Her bir destek programının rehberinde uygun faaliyetler adım adım tanımlanır. Hatta bunlarla ilgili örnekler açıklanır. Başvurunuzun amacı, gerçekleştirmeyi düşündüğünüz faaliyetler destekle uyuşuyor mu, uyuşmuyor mu? Bunu buradan inceleyebilirsiniz. Burada en önemli konu şu: eğer siz dünyayı kurtarmaya da çalışıyor olsanız, bir hastalığa çare de bulsanız, eğer ki rehberde bu kural buna yönelik faaliyet alanı tanımlanmadıysa hiçbir şekilde destek alamazsınız. Aslında bu örneği neden verdik? Siz çok iyi bir iş yapıyor olabilirsiniz fakat o destek programında uygun faaliyetleri yürütmeniz gerekmekte. Ve sizin ihtiyaçlarınız doğrultusunda ve yapacağınız faaliyetlerle ilişkili olan hangisi, desteğin amaçlarına uyan hangi faaliyet, bunu tespit etmeniz başvuru aşamasında önemli. E, faaliyetleriniz için belirlediğiniz bir süre olması gerekiyor. Çünkü hibe programlarında, aynı destek programlarında verilen desteğin süresi belirlidir. E, siz de faaliyetlerinizi sunarken e, o faaliyetler için bir süre belirlemeniz, e, belirlemelisiniz. Destek kapsamında sunmayı düşündüğünüz projenin süresini de e, faaliyetlerinize göre, maliyetlere göre tanımlayabilirsiniz. Uyulması gereken süre genel olarak rehberde maksimum, minimum şeklinde belli sürelerle tanımlanır. Örnek veriyorum, üç ay içi en az üç ay devam etmeli. Maksimum on iki ay boyunca destek alabilir gibi faaliyet süreleri tanımlanır. Buna da bakmanız önemli çünkü faaliyetleri buna göre şekillendirmelisiniz. Burada dikkat etmeniz gereken kurallardan bir tanesi şu: faaliyetlerinizi o süre içerisinde yapabilecek misiniz? Yani birden çok faaliyet belirleyebilirsiniz fakat üç ayda tamamlayamayacağınız bir program sunduğunuzda gerçekçi bulunmayabilir. Şunu hep göz önünde bulundurmayı unutmayın başvuru hazırlarken.
E, faaliyetleriniz e, o süre içerisinde tamamlanabilir mi? Faaliyetlerinizi yaparken ya da e, o süre o süre çok mu uzun geldi? Yani bir faaliyet aslında bir ay içerisinde tamamlanabilecekken siz o, o süreyi dört ay olarak belirlemişsinizdir. Bu da gerçekçi bulunmayabilir. E, o yüzden gerçekte bir, gerçekçi bir süre belirlenmesi gerekiyor. Ee, yine faaliyetler içerisinde uygulama yeriyle ilgili bir sınırlama, bir kural belirtilmiş mi? Buna bakmanız önemli. E, faaliyetlerinizi gerçekleştireceğiniz yer ya da başvuru sahibinin ikametiyle ilgili, yani başvuru sahibinin e, olduğu yerle ilgili bir e, kural var mı? Bu da önemli. Örneğin bazı destek programlarında Türkiye'deki gazeteciler destekleniyor. Herhangi bir e, Türkiye dışında bir yerde yaşıyorsanız başvuru yapamayabilirsiniz. Ya da bunun yanı sıra yürüteceğiniz faaliyetler için belli il ve e, ülke sınırlamaları, önceliklendirmeleri getirilebilir. Hatta bazı programlarda öncelikli iller, öncelikli bölgeler diye de belli bir e, artı puan sağlanabilir. Buna da dikkat etmeniz önemli. E, şimdi faaliyetlerin uygunluğundan sonra maliyetlerin uygunluğuna geçelim. Şimdi siz başvuru sahibi olarak uygunsunuz, onu varsayalım. Faaliyetlerinizi de sunacaksınız, hazırladığınızı varsayalım. Hatta rehberde incelerken buna karar verdiniz. Peki maliyetlerin uygunluğunu nasıl inceleyeceksiniz? İhtiyacınız olan bütçeyle harcama kalemleri program kapsamında uygun mu? İlk önce buna bakmak gerekiyor. Projeyi hazırlarken dikkat etmeniz gereken en önemli unsur bu aslında. Çünkü siz çok güzel bir proje hazırlayabilirsiniz ama destek ettiğin, destek talep ettiğiniz bütçe kalemleri aslında o program kapsamında verilmiyor olabilir. E, bu yüzden de uygun olan, uygun olmayan maliyetler listesine başvuru rehberinin içerisinden bakmanız gerekir. Öncelikle bütçe limitlerine bakabilirsiniz. Minimum beş yüz avro, maksimum işte on beş bin avro gibi bir limit var örneğin. Bunun sınırlarına bakmanız gerekiyor ki maliyetlerinizi ve faaliyetlerinizi buna göre tanımlandırın. Başvuru yaparken sizin ya da farklı bir kuruluşun, yani ortağın eş finansman katkısı gerekiyor mu? Bu da önemli bir kriter. Yani siz başvuruyu direkt yüzde yüz şekilde hibe gibi ya da aynı destek gibi mi alacaksınız? Yoksa sizin de bir katkınız bekleniyor mu? Belli oranlar olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Talep ettiğiniz harcama kalemlerinin her birinin de program kapsamında tanımlanan uygun maliyetlerin içerisinde yer alıp almadığına bakmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, bazı programlarda K D V muaf harcama olur ve siz K D V'leri aslında yazmamalısınız bütçenizi hazırlarken ya da belli programlarda insan kaynağı kalemleri karşılanmıyor olabilir ve siz bir çalışanınızın maaşını buraya yazdığınızda program kapsamında bütçe uygun olmayabilir, harcamalarınız uygun olmayabilir. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Burada çok fazla hata yapılabiliyor. Çok önemli projeler bu yüzden elenebiliyor. O yüzden uygunluk maliyet, maliyetlerin uygunluğuna da bu anlamda dikkat etmeniz çok kritik.
Başvurunuzun bütçesini hazırlarken fiyat araştırması yapmanız çok önemli. Bütçeyi harcama kalemlerine göre birim birim yazmanız. Yani burada ne demek istiyorum? Bir e, seyahatiniz var ve o seyahat için örnek veriyorum üç kişi gideceksiniz. Bir seyahat bütçesini e, sadece seyahat bütçesi üç bin lira gibi yazmanız aslında program kapsamında anlaşılamayabilir. Yani projenizi değerlendiren değerlendiriciler buradan hangi maliyetin çıktığını anlamayabilir. Evet, siz bir seyahat edeceksiniz ama kaç kişi edeceksiniz? Nereden nereye, kaç gün orada kalacağınız zaten bir sonraki bütçede yazılması gerekiyor ama burada önemli olan o maliyeti nasıl hesapladığınızı aslında açıkça belirtmeniz gerekiyor. Yani uçakla mı gideceksiniz, karayolunu mu tercih edeceksiniz? Bunları belirterek bütçenizi hazırlayabilirsiniz. Burada dediğim gibi en önemli kriter şu: maliyetinizi yazarken bütçe kalemlerini birim birim hesaplayarak gerçekçi fiyatlarla fiyat araştırması yaparak bütçenizi sunabilirsiniz. Ee, az önce de bahsettiğim gibi harcamaların K D V muaf olup olmadığını kontrol etmeniz önemli ki doğru bütçe hazırlayın. Bunun yanı sıra da ödeme yöntemlerini de eğer program rehberinde yayınlandıysa bakmanız kritik. Ödeme yöntemleri olarak da şundan bahsediyorum. Siz e, faaliyetinizi hazırladınız, bütçenizi sunmaya çalışıyorsunuz. O aşamada e, aslında ödemenin e, belli bir süre sonra yapılacağını ya da önden yapılacağını bilirseniz ona göre planlamanızı yapabilirsiniz. Bunları da göz önünde bulundurmakta fayda var maliyetlerin uygunluğu bölümünde.